Merhaba polis bey. Yeni silahını alıyorum. Deniyorum. Tam beyninden vurdum. Buraya gelemiyor musun? Aa, hepinize merhaba arkadaşlar. ÖZGÜŞ T V kanalına hoş geldiniz. Bugün Balerin Hasan amcanın yeni silahını buldum arkadaşlar. Yeni silahını polisin üzerinde ve Balerin Hasan amcanın üzerinde deneyeceğim. Ve onların üzerinde kapanları da deneyeceğim arkadaşlar. Kulübeyi de açacağım. Ayrıca oyunu da bitireceğim ve bütün sırları çözeceğim. Dark Riddle yeni güncellemesi oynuyoruz. Hazırsanız her zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, gördüğünüz gibi Balerin Wilson'un yeni mahallesi bu şekilde. Ve direkt Balerin Wilson'un evine gidiyorum arkadaşlar. Bakalım evinde neler saklıyormuş, ne gizemler saklıyormuş, çok merak ediyorum. Evet, şu anda yanına gidiyorum. Nerede? Balerin Wilson neredesin? Ay, oraya çıkacaktım ama çıkamadım. Balerin Wilson. Ay bu... <laughs> Balerin Hasan amca. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar Hasan amca balerin olmuş, inanmıyorum. Arkadaşlar şu anda görevleri yapmaya başlıyorum bu arada ve alışverişe gitmek istiyorum ilk öncelikle. Bakalım alışverişte neler varmış. Şu kapan da bir çalmasa. Evet, şu anda direkt şey yapıyorum, atıyorum. Hazır mısın? bir iki üç attım. Ve o bayıldı arkadaşlar. beş saniyeliğine, zaten önceden de beş saniyeliğine bayılmış. Toplamda on saniyeliğine bayıldı. Geri ayılmadan biz çabuk alışverişe gidelim ve alışverişini göstereceğim size Wilson'un kuzeni. Wilson'un balerin kuzeninin yani. Merhaba polis bey, nasılsınız? Polis bey, merhaba. Neden konuşmuyorsunuz? <laughs> Benimle neden beni yok, yok sayıyorsunuz? Tamam arkadaşlar, karşıdan karşıya geçtik ve gördüğünüz gibi alışverişe geldik. Evet arkadaşlar, hazırsanız şu anda Wilson'un balerin kuzeni yeni silahını alıyorum. Hazırsanız aldım arkadaşlar. Şu anda onun mermisinden de aldım bir tane. Aynen, şu anda hemen balerin Wilson'un evine doğru gidiyorum. Şimdi polis bey, kafanıza çıktım polis bey. Bundan memnun musunuz bu durumdan? Sanırım memnun. <laughs> Sanırım memnun. Evet, bir şey yok herhalde. Aynen, elma aldım. Oyundaki bütün malzemeleri, alınabilen malzemeleri toplamayı, yani bütün elmaları toplayayım mı? Bütün böyle bir şey, değişik bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet, Wilson'un balerin kuzeni Hasan amcanın yeni silahını deneyeceğim şimdi arkadaşlar, hazırsanız. Ve şimdi öne doğru gidiyorum. Yani ön bahçeye doğru gidiyorum. Şu anda arka bahçedeyiz.
Hello Neighbor'ı indiremeyenleriniz için, Hello Neighbor'ı indiremeyenleriniz için arkadaşlar, bu gerçekten çok mükemmel bir oyun, mükemmel ötesi bir oyun Hello Neighbor'ı indiremeyenler için. Hazırsanız balerin Wilson'a yeni silah deniyorum ve denedim arkadaşlar. Yeni silah işe yaradı ve bayılttı balerin Wilson'u. Ay kaçalım ama şu anda. Hatta bir kere daha ateş etmek istiyorum ben ama mermi de kaybetmek istemiyorum aynı zamanda. Teşekkürler. Ben kaçar. Arkadaşlar kaçmamız lazım acil. Evet, her odada arayacağım bir şeyler bulabilir miyim bakalım. Hmm, turuncu anahtar. İlk öncelikle o üst katta. Hemen üst kata çıkıyorum ben. Bu arada arkadaşlar Play Store'ya Dark Riddle yazınca artık Dark Riddle indiremeyenleriniz varmış. Bilmiyorum, olabilir. Çünkü bende yüklü olduğu için bilmiyorum yani. Ama telefonumda yüklü değil. Ondan bakarım arkadaşlar sizin için. Şimdi şu roketi aldım. Başka bir eşya yok zaten üst katta, en üst katta. Şimdi direkt cam kırmamız lazım yalnız bizim. Bunu nereye alalım? Burada kalabilir, tamam. Hatta şu şurada kalsın. Aynen. Şu anda evet, kutu alacağım. Kutu, kutu almak istiyorum. <laughs> Evet, camı kırdım. Bu roketi de takıyorum. Burası da açılıyor ve evren haritası bulundu ama e, kostüm paketi çıkmadı tabii ki. Evet, şimdi tekrardan en üst kata çıkmamız lazım. Çünkü oradan penseyi de alacağım ama neyse ilk öncelikle ay anahtarı atıyor gibi oldu. Ay geliyor, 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 geliyor. Hemen şu kilidi açalım. Sonra bu anahtarı alalım. Bu pili alalım. Burada görevler var. Gümüş kilidi aç diyor. Gümüş kilit arka bahçede olduğu için direkt arka bahçeye koşacağım. Ama şöyle bakın bakın durdu, bizi bekliyor orada. Yok, bale yapıyor, dans yapıyor. <laughs> Şimdi şöyle gidelim. Ee, gümüş kilidi aç diyordu bize. Bizden gümüş kilidi açmamızı istiyordu arkadaşlar. O yüzden biz de gümüş kilidi açacağız hemen. Ve burada evet gümüş kilidi açtık. Bir tane daha pil varmış burada ve bir tane de sarı anahtar var gördüğünüz gibi. Evet, şimdi de sarı kilidi açmamız lazım. Bir tane daha gümüş kilit var ama onu da açabilirim belki, bilmiyorum. Şimdi gidelim. Bir, iki, üç. Hadi bismillah. <laughs> Kırdım. Aa. Bir dakika. Peşime takılmadı hayret. Nerede ki? Ha, bahçede olduğu için peşime takılmadı. Aynen. <laughs> İki tane artık üç tane pil var. Arkadaşlar sizin için iki yüz tane falan pil toplamayı düşünüyorum. Hatta elli bile olabilir yani. Bakın ya zaten baştan yakalanıp yakalanıp baştan oynarsanız arkadaşlar yani sürekli pil alırsınız. <laughs> O size kalmış. Bir tane silah aldım. Şu kilidi de açıyorum. Buradan da çıkalım. Sonra bir yerden bir yerlerden yine pil almak istiyorum. Şimdi <laughs> en üst kata çıkıp tekrar penseyi alacağım. Yani daha doğrusu şu daha doğru bir cümle oldu. Tekrar üst kata çıkıp penseyi alacağım. Aynen. Çünkü böyle dememiştim az önce. <laughs> Evet, penseyi alıyoruz ama ay gelecek arkadaşlar. Balerin Hasan amca bizi yakalayacak. Sana en son bale yapmayı öğretmiştim bak. Sürekli bale yapıyor ama değerimi bilmediği için şu anda saygı ne demek bilmiyor yani. Tamam, şöyle bir girelim. Şimdi bu, bunu da kapatalım da sonra bizi yakalamasın. Hop. Donmak istemiyorum. <laughs> beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane pilimiz oldu ve depo dolu diyor işte. Şeyin durduğu ana geldik yani. Ee, neydi o ya? Zamanın durduğu ana geldik işte. Neyse bakın şimdi ne yapacağım. Ee, böyle işte kapanlarımı falan filan silahlarımı şuraya koyacağım veya gereksiz şeyleri işte. Şunu bir koyalım. Aa, depoda oluyor. Aa. Etkin olmayan cura buraya bir şey sürükleyemezsiniz ancak buradan sürükleyebilirsiniz diyor. Aa, hayır. Arkadaşlar niye böyle oldu ya? Neyse o zaman e, biz de sonra şey yaparız. Neyleri atalım? Hatta bunu, bunları kullanalım tek tek. Polisin üzerinde bunu denemek istiyorum. Hatta dur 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 dur. Polisin üzerinde denemeyeceğim ve pilimi de boşu boşuna bitirmeyeceğim. Polisin üzerinde yeni aldığım Dark Riddle'da ilk defa bulduğumuz silahı deneyeceğim. Hazırsanız bir, iki, üç. Tam beyninden vurdum. Arkadaşlar polisi beyninden vurdum ve bayıldı. İnanmıyorum. Yakalandık. Ay. Ayıp oldu biraz. <laughs> Birazcık çok azıcık ayıp oldu gibi. Evet. Öldük ve tekrar başladım. Ya ne kadar acıklı bir hikaye. Burası açık. Ben niye iki saat zıplamaya çalışıyorum? Neyse ve gidiyorum. <laughs> Beni yakalayamayacak. Ve arkadaşlar piller yenilendiği için bir sekiz tane daha pil toplayacağım. Yani on altı tane pilim olabilir şu an.
Evet. on bir tane pilim oldu. Bir de bu silahını aldım tabii. Koş. <laughs> Silahımın mermisi kalmadığı için artık silahımı da atmak istiyorum. Yeni silah bu oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Ve yeni silahımız ya böyle yeni silahı tattın mı? Nasılmış? Merak ediyordun, hayırdır? <laughs> Monitörlerle odaya girin diyor. Aslında e, elmaları da toplamamız lazım. Tek pilleri değil. Elmalar eskiden arkadaşlar bayağı bir işe yarıyordu. Silahları falan böyle elmalar toplayarak alıyordunuz. Mesela bir silah beş elmaydı. beş elma fazla geliyordu. Ama artık <laughs> öyle değil. Şimdi burayı kıralım. Bakın şu an binanın içinde olduğu için bizi duydu tabii, geliyor. on iki tane pil. Çok güzel. on üç tane pil. <laughs> Bayağı pil. Evet. Bunlar kilitli, bunlar kilitli, kilitli, kilitli. on üç tane pil yani bu kadar bitti. Bu muydu dostum ha? Bu muydu? Ayıp denen bir şey var ya. Ayıp denen bir şey var be. Ayıp ya. Evet, bizi bulamayınca hayal kırıklığına uğradı. Maalesef. Burada durursak zaten bizi yakalayamaz. Burada, burada, burada. Ay, nerede? Nerede? Nerede olduğunu bilmiyorum ama <laughs> kaç şu an kaçmamız gerektiğini biliyorum yani. Şurada bir tane daha pil vardı bu arada. Bunu da alacağım. Piller aşırı işe yarıyor. Bir tane kanalda dediğim gibi iki yüz elli altı tane pil toplamıştı biri. Yani sonsuz pil toplayabiliyorsunuz diye biliyorum. Ama bilmiyorum yani üç yüz pil de tükenebilir. on üç tane elma, on üç tane elma, elma, elma da elma. <laughs> Evet. Şu anda arkadaşlar ya ne yapalım? Bölüm geçmeye devam o zaman ha. Evet, şu anda burayı açıyorum ve buradan kodu alıp Bodrum'a geçebiliriz artık arkadaşlar. Şimdi buradaki kod elli otuz ikiymiş. Bodrum'a girmek için bu kodu kullanacağım. elli otuz iki. Ve girdik. Üst kata çıkmayı deneyeceğim. Ya dondu. Çıkamadım. Evet, şu anda Bodrum katına geldik. Mavi anahtar Kartını al diyor. Burada da birinci görev bu arkadaşlar. Şimdi hemen mavi anahtar kartını aldım. Buradan buz silahını aldığımız için bakın bakın nasıl uyanıklık yapıyorlar. Buz silahını kaldırmışlar. Neyse on bir seksen dokuzmuş şifremiz. Şifremizi aklımızda tutalım. Bu burada kalabilir. Bu çünkü bir daha işime yaramayacak yani. Şimdi ay bunu açmayacaktım. Tamam, buna bas. Yeşil kartı da alıyorum. Silah atmadım iyi ki de, çünkü silah da yeşil kilitli kapıda lazım olacak arkadaşlar. Şimdi on bir seksen dokuzda şifremiz, unutmayalım diye sürekli bakıyorum böyle. on bir seksen dokuz. Evet, işte bu. Hayır, işte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden. Ay, dondum. <laughs> Dondurdular beni. Arkadaşlar ya. Ya böyle kapatmayınca daha eğlenceli oluyor. Oha, diğer tarafa dönüktü ya. Kapatmayınca daha eğlenceli oluyor ama işte. İşte daha eğlenceli oluyor. Hı. Bak buradayım, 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 buradayım. Hayır, buradayım, buradayım. <laughs> Ay. Arkadaşlar. Ay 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 ay. Kaç. Tam arkamdaydı. Yalnız arkamdan geliyordu daha doğrusu. Laxin'in anahtarını etkinleştir diyor. Daha Laxin'in anahtarını almadım. Ne mana gerçekten. Ne şey insanlar var dünyada ya. Değişik insanlar <laughs> var. Evet. Şimdi bu buza yakalanmadan, donmadan, etmeden, bir şey yapmadan Laxin'in anahtarını ve şunu almam lazım. Neyi bırakalım? Ciddiyim, neyi bırakalım ya? Şunu bırakalım. Bunu da bırakalım. Bunu da, bunları da bırakalım. Bunları da, bu da, bu da, bu da. <laughs> Hepsini bırakıyorum. Bunu ve bunu alıyoruz. Hani son sırada kesilmişti bu? Ya ne oldu? Donduramadın mı? Ha? Ha? Donduramadın mı? Hmm. Bakın. Beni bekliyor orada. Alo. Wow, yavaş. Yavaş ol bakalım. Buradan gelir mi? Hop. Hii. Aman dikkat. Buradan geliyor arkadaşlar. Şuna bakın, çok eğlenceli. Hop. Yakalayamaz ki. Dondurmacı beni yakalayamaz ki. Acaba bu donduran aletin üstüne çıksam ne olur? Malum beni donduramaz.
Ay balerin geliyor, balerin, balerin Hasan amca geliyor, balerin Hasan amca geliyor. Bunu halletmemiz lazım arkadaşlar. Bu aleti kapatmamız lazım. Hop. Kapandı, kapandı, kapandı. Laxi'nin anahtarını etkinleştirdim ve şu an bunu da aldım. Hayır, senin yüzünden altın elmalarımı boşa harcamak istemiyorum. Ha, buraya gelemiyor musun? Ne oldu? Ne oldu? Ah, buraya gelemiyor musun? Ay buraya gelemiyormuş. Kıyamam. Kıyamam arkadaşlar. Balerin Wilson'un Wilson'un balerin kuzeni Hasan amca buraya gelemiyor. Gördüğünüz gibi yazık. Oradan beni izliyor. Daha ileriye giden yolu bulun diyor. Ee, canım ben şimdi gidiyorum da bale, balerin Hasan amcacığım. Hasan, bale, bay, bayan balerin Hasan. Evet, görüşürüz. <laughs> Bunu niye bırakıyor ya bu? Aa, terbiyesiz. Niye bırakıyorsun? Ya bana niye bırakıyorsun? Ayıp ya. Bir dakika, şuraya bir gelsin de o. Buradayken onu mahvedeceğim. Dur, dondurucu silahımızı da alalım. Evet. E, gel bir. Ya gel. Çalışsana. Şşş. Şşş. Alo. <laughs> Şşş. Çalışsana. Şşş. Şşş, çalış. Çalış bak aşağı atarım seni. Çalış. Çalış. Ya çalışır mısın lütfen? Şş, alo. Kardeşim niye çalışmıyorsun? Ya gelsene be, buradayım. Aa. Manyak mıdır nedir ya? Koş! <laughs> Koş, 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 koş. Tamam. Gel, götürebildiğim en uzak yere götüreceğim seni şu an. Şişt, gel gel, buradayım, buradayım. Hop, hemen peşimi bırakma. Bak buradayım, buradayım. Hayır buradayım. <laughs> Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Tamam, dondurdum. Ve şu anda arkadaşlar hemen el alelacele gidiyorum. Ve Laxi'nin anahtarını falan etkinleştireceğim ve kaçacağım buradan bir an önce. Bu balerin Hasan amcadan kurtulmak istiyorum. Halbuki ne gizemler çeviriyor ya. Arkadaşlar bu Hasan amca ne gizemler çeviriyor böyle. Hadi asansör de inmiyor bir türlü. Evet arkadaşlar şu anda elime Laxi'nin anahtarıyla kırmızı kartı aldım. Hayır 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 hayır. Uf.
Çabuk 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 çabuk. Bir dakika, son olarak balerin Wilson'a veda etmek istiyorum ama o yüzden balerin Wilson'u bekleyeceğim. Ama Wilson'un balerin kuzeni Hasan amcaya veda etmek istiyorum. Evet ve Lax'in anahtarını da, Lax'in anahtarı gibi büyük bir anahtarı da ona teslim etmek istiyorum ya. Ne kadar iyi niyetliyim, gördünüz mü? O beni o kadar kovalıyor. Ben ona Lax'in anahtarını teslim ediyorum. Ay ne kadar iyiyim ya. Gel bak gel. Beni kapıya kadar uğurlayıver. Üşenme. Sana Lax'in anahtarını bıraktım. Hadi eyvallah kardeş. Ya arkadaşlar oyun bitti.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.